İyi akşamlar diliyorum. Efendim, daha önce hatırlayacaksınız Amiral Richard Byrd ile ilgili şu Antarktika'ya keşif gezisine giden ve de orada uçağıyla yaptığı bir yolculuğu anlatan ve de başka dünyaların, başka medeniyetlerin insanlarından söz eden, tesadüfen tanışmış olan, yer altındaki bir şehirden söz eden Amiral Richard Byrd'ün videosunu çok çok iyi hatırlayacaksınız. Antarktika ile ilgili videoyu çok iyi hatırlayacaksınız. Efendim, Amiral Byrd'ün, Richard Byrd'ün günlükleri bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İngiltere'de, yani Avrupa'da, yurt dışında basılmış olsa da bizim ülkemizde ne yazık ki Türkçesi yok ya da ben bulamadım, araştırdım ama bulamadım. Çünkü o günlüklerinde anlattıkları bazı bilgiler daha önceki videoda işlediğim konunun devamı niteliğinde ve de çok birkaç küçük e, ayrıntı var. Yani videomda yer almayan birkaç küçük ayrıntı var. Onları da buraya eklemek istedim. Fakat buna paralel olarak bu Amiral Richard Byrd'ü düne kadar Amiral Richard Byrd'ü düne kadar e, inanmak istemeyenler, kendi e, halüsinasyonu ya da kendi e, uydurması diye küçümseyenler ne yazık ki bu gerçekliği kabul etmek durumunda kaldı. Çünkü bu aynı zamanda Piri Reis'in haritasıyla da ilintili. Niye derseniz Piri Reis'in haritasında Antarktika'yı buzul öncesi dönemde resmettiği artık kesinlik kazanmış durumda. Çünkü bir denizaltının Antarktika'da yaptığı araştırmada aldığı, edindiği bulgularla daha sonrasında analizler yapılıyor ve de Antarktika'nın buzul öncesinde ormanlara, akarsuya sahip olduğu kabul edilmiş oluyor, kanıtlanmış oluyor. Kabul edilmenin ötesinde kanıtlanmış oluyor. Çünkü Piri, bu arada da Piri Reis'in haritası da bir kez daha kabul görmüş oluyor. Niye derseniz Amerika'da NASA çok çok öncesinde zaten kabul etmişti. Çünkü Antarktika biliyorsunuz daha öncesinde tektonik hareketlerle Amerika kıtasından ayrılan bir parça. O yüzden kutba kayıyor ve de Piri Reis bunu gayet güzel, ben size Piri Reis ile ilgili bütün bu haritasıyla ilgili bilgileri, gizemli bilgileri anlatmıştım daha öncesinden, hatırlayacaksınız. Tekrar ben Amiral Richard Byrd'e dönmek istiyorum. Efendim, bin dokuz yüz kırk yedi yılında yaptığı keşif gezisi sırasında garip disk şeklinde uçan nesneler görüyor. Fakat bu nesneleri hiçbir zaman uçan daire olarak nitelemiyor. Ayrıca da o dönemde Nazi Almanyası'nın da Nazilerin de disk şeklinde uçaklar geliştirdiğini biliyor. Fakat Amiral Byrd diyor ki bu uçan e, diskler denizin yüzeyinde ve altında da hareket edebiliyordu diyor. Ve bir süre gemilerini, araştırma gemilerini taciz ediyor, ateş püskürtüyor. Hem o diskteki e, diskler, uçan diskler ateş püskürtüyor, hem de disklerle beraber garip e, cihazlar diye tanımladığı, garip aletler diye tanımladığı başka cihazlarda ateş püskürtmeye devam ediyor. Ve de e, hiçbir şekilde karşı koyulamıyor çünkü suyun altında, üstünde, havada, yerde, her tarafta varlar bu uçan diskler. Ve de bunun sonrasında filo, yani araştırma filosu hızlıca orayı terk etmek zorunda kalıyor. Uçakların kalkışını engelliyorlar, ondan sonra da saldırıya geçiyorlar az önce söylediğim gibi. Ağır hasar almasaydı filo belki orada kalmaya ve onları araştırmaya ya da onlarla beraber yok olmaya, daha doğrusu onların yok edişine belki de izin vermiş olacaklardı ama ağır hasar alınca hızlıca çarçabuk oradan ayrılmak zorunda kalıyorlar. Uzmanlar Nazi Almanya'sındaki disklerle bir kez daha kıyaslama yapıyor, karşılaştırıyor, inanmak istemiyor. Fakat dediğim gibi o Almanya'nın disk şeklinde ürettiği uçaklar hiçbir şekilde suyun altında üstünde hareket edemiyor. Şimdi burada söyleniyor ki bu Amiral Richard Byrd'ün bu ayrıntılı bilgisinden sonra bu buzul öncesinde orada bir üstün teknolojiye sahip bir medeniyetin var olduğunun artık kanıtı gibi kabul ediliyor. Çünkü az önce de söyledim, hem Amiral Byrd'ün bu tanık olduğu olayları anlatması, iyi ki de kayda almış, iyi ki de kalem tutmuş eli. Ha, sonra öldürüldü biliyorsunuz. Her neyse orayı bırakıyorum. Ee, yoksa Piri Reis'in haritası da NASA kabul etmesine rağmen belki de hala tartışmalı bir konu olmayı sürdürecekti. Piri Reis'in haritası e, NASA tarafından kabul edilmiş olsa bile gel gelelim bizim ülkemizde o güzelim harita nerede bulunmuştu dersiniz? Topkapı Sarayı'nda, e, lanet demeyeceğim ama hayır duayla anmak istemediğim Hürrem Sultan'ın dairesinde, harem dairesinde bulunuyor. Parçalar halinde bulunuyor ve de orada e, biliyorsunuz bir dönem koruma altına alındı, tadilatlar yapıldı, restorasyonlar yapıldı Topkapı'da. Oradaki işçiler ekmek yerken ya da işte kahvaltı ederken her neyse sofra kurduklarında o haritanın parçacıklarını da altına yayıyorlar. Bu kadar içler acısı bizim kültüre, bizim geçmişim, geçmişimize, sanata e, verdiğimiz değer bu kadar içler acısı. Ha, hani bol keseden atmayı biliyorlar ya, mangalda kül bırakmıyorlar ya, biz Osmanlı'nın şu suyuz bu suyuz diye. Ya siz Osmanlı'nın torunu çocuğu olabilirsiniz. Biz de gökten zembille inmedik. Atatürk de Osmanlı subayıydı. Lakin neden o zaman e, Piri Reis'in haritasına sahip çıkılmadı bu Topkapı Sarayı'nda? Neden? Mimar Sinan'a niye sahip çıkılmadı? Mimar Sinan'ın eserlerini de geçtim de Mimar Sinan'ın mezarında kafatası yok ya, kafatası alındı test için. Hala da konmadı o mezara. Efendim, e, şimdi Piri Reis'le ilgili olanı, e, evet burada bir medeniyetin varoluşu artık kesinlik kazandı. Ben diyorum ki bütün bu hem Piri Reis haritası hem de Richard Byrd'den aldığımız bilgileri bir araya getirerek, peki yetkililer bizden hala neyi ne için saklıyor? Neden, neden bizlere açıklama yapma gereği duymuyor? Niye sadece kendi içlerinde, hani çocukluğumuzda sessiz telefon oyunu oynardık ya, niye birbirlerine fısıldayarak öbür uçtan kim ne anlarsa o çıkıp bir şeyler söylemeye çalışıyor? Bu kadar mı koptunuz siz halktan? Bu kadar mı uzaksınız? Bu kadar mı aptal yerine koyuyorsunuz? Ama o aptal yerine koyduğunuz halkı din afyonuyla uyuttunuz, değil mi? Din afyonuyla uyuttunuz ve de hala dalga geçiyorsunuz. O oy topladığınız, uyuttuğunuz, yok saydığınız insanlarla hala dalga geçiyorsunuz. Bunların kanıtları var. Bunları sadece ben videomda söylemiyorum. Efendim, Piri Reis'in bir şey daha var. Piri Reis'e yapılan bir haksızlık, bir ayıp, bir günah daha var. Çünkü Piri Reis'i Hürrem Sultan kendini rakip, düşman olarak görüyordu. Çünkü Piri Reis'in hiçbir zaman bir Kaptanı Derya şeyini almasına izin vermedi. Bu kadar kanuniye hükmeden bir kadın vallahi de billahi de var mıdır dünya yüzünde başka bilmiyorum. E, verilmedi. Şimdi Piri Reis'in Piri Reis'in pardon e, tekrar ettim. Hürrem Sultan'ı babasını esir alıp kendisini de saraya Piri Reis'in kendi teknesiyle getirdiğini düşünüyor, inanıyor. Belki de öyledir, bilemem o döneme. Ama Piri Reis daha sonrasında eğer o Osman, Osmanlı e, İmparatorluğu'na, Devlet-i Aliye'ye bu kadar hizmet ettiyse, bu kadar faydalı bilgiler bıraktıysa neden onun itibarı geri verilmedi? Neden verilmedi? Ha, sadece Gelibolu'da eline geçen ganimetlerin gömülü olduğu biliniyor. O ganimetlere tabii ki çoktan birileri gitti, yanaşmaya çalıştı, çıkarmaya çalıştı da. Lakin gel gör ki görünmez varlıklar, görünmez güçler, Piri Reis'in, Tanrı'nın, haklının yanında olan güçler izin vermiyor. O e, nasıl söylenir, hazinenin veya sandığın veya gömünün her ne var ise orada Kilitbahir'de e, açılmasına asla izin vermiyor. Ben de onlarla beraberim, vermesinler de zaten. Ne zaman ki Piri Reis'in itibarı iade edilir, ne zaman ki Piri Reis'in haritası adam gibi bir araya getirilip bizlere de Piri Reis'imizin haritası budur diye derslere konur, öğretmenlere, öğrencilere, bizler de dahil, dahil açıklama yapılır. Ancak o zaman belki e, izin verirler birileri diye düşünüyorum. Efendim, bugünlük bu kadar demeden önce şu günlerde ülkemizdeki e, esen fırtınanın e, Terörsüz Türkiye adıyla yapılan bütün gelişmelerin, olan gelişmelerin diyeyim ben size, bir fiyaskoyla sonuçlanacağını ilk günden söylemiştim. Ama gel gör ki siyasetçi e, kimliğim ve sıfatım ve de rozetim olmadığı için kimse ciddiye almadı. E, gidin görün bakalım, gidin görün Kuzey, Kuzey Irak'ta e, silah bıraktığını zannettiğiniz örgüt ne haltlar karıştırıyor. Gidin bir bakın isterseniz. Siz terörsüz Türkiye için barışı, barışalım, barışalım dediniz de ya karşı taraf barışmayı istedi mi? K- karşı taraf barışmanın B'sini ağzına aldı mı? Almadı. Böyle zor günlerden geçiyoruz ki umarım başımızdakiler sadece koltuk kaygısından ötürü hala bir şeyleri tüketmeyi bırakırlar ve adam gibi akıllarını başlarına devşirip ülkemizin üstündeki kara bulutları sıyırıp atarlar. Görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın efendim.